Modi ailesi Gaura'nın evine ulaşırlar. Gaura ağlamaktadır. Mera'nın nerede olduğunu sorarlar. Bir süre sonra Mera buradayım diyerek gelin elbisesiyle karşılarına çıkınca şoke olurlar. Onun evlendiğine inanmazlar. Gaura hala ağlama numarası yapmaktadır. Vidya koşarak oraya gelir. Kokila'ya sarılır. Onların foyası meydana çıkarır. Gaura kahkahalarla gülmeye başlar. Bu yeni kadına Mera'nın kum olduğunu söyler. Mera'ya Modilere kaynana gelin değil anne kız olduklarını göstermeleri gerektiğini söyler. Kadına Vidya'nın gelin olduğunu ve Mera'nın kum olduğunu söyler. Yani Daram zaten evlidir ve Mera Daram'ın ikinci karısı olmuştur. Shravan Vidya'ya yalan söylemeyeceğini, onu sevdiğini söyler. Ahem Vidya'yı aldattığını söyleyerek ona tokat atmaya çalışır. Ahem Gaura'ya kendisini ve torunlarının onları ve Vidya'nın aldattığını bağırır. Gopi Shravan'a bunu neden yaptığını sorar ve kendisinin ve ailesinin Vidya için mükemmel bir hayat arkadaşı olduğunu düşündüklerini ancak onlara ihanet ettiğini söyler. Vidya, Shravan'ın onun iyi doğasını görerek onu kocası olarak kabul ettiğini ancak Gaura ile ona ihanet ettiğini söyler. Shravan, Dharam ve Mera'nın evliliğini bilmediğini, aksi takdirde onu durduracağını söyler. Etam, Gopi ve Ahem, Kokila'nın telefonlarını açmamasından endişelenir. Kinjal, Mera'nın bir şey yapmış olduğunu söyler. Urmila orada bir şey olursa tanıştığı günden beri Gaura'dan şüphe ettiği için sorumlu olacağını söyler. Kokila Gaura'ya bunu neden yaptığını sorar. Gaura yaptıklarının karşısında çok küçük olduğunu söyler ve Karunesh'in odasına sürükler. Gaura Kokila'yı Karunesh'in çilekli fotoğrafının duvara asılı odaya götürür. Kokila Karunesh der ve şaşırır. Gaura Gopi'nin bu aynı fotoğrafı nişan gününde gördüğünü söyler. O benim kardeşim Karunesh. Senin kötü davranışın kardeşimi öldürdü der. Asla yapmadığı bir şey için suçladınız ve bu yüzden dayanamadı ve kendini yaktı. Kokila inanamaz. Gaura onu suçladığını ama sonra geri dönmediğini söyler. Kokila yanlış anlaşılma olduğunu anlayınca onları aradığını ve bulamadığını söyler. Karunesh ve ailesini hiç kimse kabul etmemiş, hiçbir köyde iş vermemişlerdir. Gaura'nın da Karunesh'in öldüğü sırada ateşten tek yüzü kör olmuş ve lens takmaktadır. Gaura Kokila'yı tekmer ve düşürür. Gopi Kokila'yı yakalar ve Gaura'yı iter. Dharam tepki verir ancak Ahem onu tutar. Bunun kadınların kavgası olduğunu söyler. Gopi annesine bir daha dokunmaya çalışırsa yaşlı olduğunu unutmayacağını ve onu tekmeleyeceğini söyler. Gopi kızlarının evinde kalmasına izin vermeyeceğini söyler ve Mera ile Vidya'dan çantalarını getirmelerini ister. Vidya ayrılır ancak Mera Ahem'den Dharam'ın elini bırakmasını ister. Mera kocasını ve evini terk etmeyeceğini, artık babası olmadığını söyler. Shravan Vidya'nın gitmemesini ister. Vidya burada kalmayacağını söyler. Ahem Mera'ya tokat atmaya çalışır ama Dharam elini tutar ve karısına dokunmamasını söyler. Ahem ondan neden evli bir adamla kalmak istediğini sorar. Mera ona kendisinin 10 yıl Mansi ile nasıl kaldığını sorarak cevap verir. Çocukluğundan beri her zaman onu görmezden geldiğini ve bu Gopi yüzünden babasının sorumluluğunu yerine getiremediğini söyler. Dharam ve Gaura sırıtır. Kokila Mera'yı kapıya kadar sürükler ve ne pahasına olursa olsun onun bu evde bırakmayacağını söyler. Mera onu dışarı iter ve içeriden kapıyı kilitler ve artık Modi olmadığını söyler ve hepsinden nefret etmektedir. Kokila buradan gitmeyeceğini söyler ve Gopi yalvarır. Ancak Mera hepsinden nefret ettiğini ve onlarla asla gelmeyeceğini söyler. Gopi Ahem'den Mera'yı çağırmasını ister. Ahem elini tutar ve arabaya iter ve Kokila'nın hemen gelmesini ister.
Shravan balkondan Vidya'yı görünce ağlar. Vidya arabaya biner ve ayrılır. Mera Dharam'dan neden ilk karısını sakladığını sorar. Gaura ona her şeyi daha sonra açıklayacağını söyler. Shravan Modi ailesinin artık akrabaları olduğunu ve onlara karşı yanlış yaptıklarını söyler. Dharam, Kokila'nın Karunesh annesine yaptıklarını hatırlatınca Kokila'nın Karunesh'in ölümünü duyunca ağladığını söyler. Dharam gözyaşlarının sahte olduğunu dile getirir. Gaura Vidya'nın gitmesiyle kızdığını ancak yakında Vidya'yı geri getireceğini söyler. Mera müdahale etmeye çalışır. Shravan ondan ağzını kapatmasını ve uzak durmasını ister. Mera artık annesi olduğunu ve ona saygı duymasını gerektiğini söyler. Shravan annesine sarılır ve annesinin burada olduğunu, Mera'nın Modi ailesinin büyük suçlusu olduğunu söyler. Dharam bağırır. Shravan ondan bağırmayı kesmesini ister. Gerçek yüzünü gösterdiğini ve ona baba demeye utandığını söyler. Dharam ona tokat atmaya çalışır ama Shravan elini tutarak artık çocuk olmadığını söyler. Gopi Hetal'e sarılıp ağlar ve kızının da hayatının mahvolduğunu söyler. Kinjal onlardan intikam almak için babasının yaşında bir adamla nasıl evlenebileceğini haykırır. Devamı Masum 356. bölüm özetinde.